Mart ayına bir yeni ayla başlıyoruz. Bu yeni ayda yaşayacaklarımız önemli çünkü bu ay sonunda bir tutulma meydana gelecek. Sonuçlarını ay sonuna doğru görebileceğiz. Eğer henüz izlemediyseniz 25 Mart'ta gerçekleşecek olan Terazi burcundaki ay tutulmasını ben aşağı açıklamalar kısmına sizin için bırakacağım. Ya da kanalıma gidip tutulma videosunu oradan da bulabilirsiniz. Videolarımla ilk defa karşılaştıysanız hoş geldiniz. Ben Fulya. Bu kanalda her ay gerçekleşecek olan gökyüzü olaylarını öncesinde yayınlıyorum. Eğer siz de önceden haberdar olmak, bilgi almak, planlarınızı, kendinizi ona göre ayarlamak isterseniz, zamanın akışında neler var öğrenmek isterseniz de abone olup bildirimlerinizi açabilirsiniz. Beni ayrıca Instagram'dan takip etmek ya da danışmanlık almak isteyenler için buraya Instagram adresimi bırakıyorum. Şimdi bakalım bu yeni ay bizlere neler getirecek. 10 Mart Pazar günü saat öğlen 12'de Balık burcunun 20 derecesinde bir yeni ay gerçekleşecek. Şimdi yeni aylar adı üzerinde yeni başlangıçlar, yenilikler zamanıdır. Balık burcu haritanızda hangi alandaysa, hangi evdeyse orada bazı yeni gündemleriniz olacaktır. Burçlar kısmında neler olduğunu ben zaten size aktaracağım ancak sizler kendi haritanızı biliyorsanız zaten az çok böyle hangi alanda gündemleriniz var çok kolay anlayabilirsiniz. Yeni başlangıçlar hemen yeni ay günü değil de böyle takip eden bir hafta 10 gün içerisinde daha da görünür oluyor. Bu yeni ay Balık burcunda olduğu için tabii ki bizler bu yeni ayın geçerli olduğu o 10 Mart öncesindeki bir hafta sonrasındaki bir hafta yoğun Balık burcu etkilerini alacağız. Yani biraz böyle balık temalarını deneyimliyor olacağız. Neptün ve Satürn kavuşumlu, Uranüs'le de uyumlu bir açıda olacak bu yeni ay. Şimdi çok ince bir ayrım var burada. Ya çok hayallere kapılıp gideceğiz ya da daha gerçekçi hayallerin peşinden koşacağız bu yeni ayla beraber. Bunu her türlü konu için alabilirsiniz. Aslında her şey bir hayalle başlasa da bir anlamda ona adım atmak, elinden geleni yapmak ve öyle akışa bırakıp akışın getirdiklerini kabule geçmek gereken bir yeni ay. Akış dediğimiz zaten ben hani bırakayım da oluyorsa olsun olmuyorsa olmasın demek değil. Sizin bir konu hakkında elinizden geleni yapmanız ama zorlanmadan sonrasında sisteme, evrene bırakmanız demek ve akışta gelen olumlu olumsuz şeyleri kabul etme. Yani tıpkı Balık burcu gibi kabule geçmeyi öğrenmemiz gerekiyor. Neptün burada o hayallerimizi, rüyalarımızı, inançlarımızı, ideallerimizi, duygularımızı, sezgilerimizi, işte manevi yanımızı çok fazla coşturabilir. Satürn de tam tersi o sınırsızlığa bir sınır çiziyor. Daha gerçekçi bakmamızı ve kurban psikolojisinden de bu dönem biraz daha sıyrılmamızı sağlayacaktır. Çünkü kendine acıma, mağduriyet hissi çok yoğun olacak bu balık temasından dolayı. Dolayısıyla burada o kadar da dağılmaya izin vermeyecek bir Satürn var. Duygularımızda bile daha kontrollü olmamıza, belki sabır göstermemize, hatta duygularımızda Bazı sorumlulukları almamıza neden olacak. Yeni ayın bulunduğu eve baktığımızda aslında birçok kişinin hayalindeki belki işe, kariyere kavuşacağını, işleriyle alakalı hayallerini gerçekleştirmek için adım atacağını, yönümü göremiyorum dediğimiz noktada çözümlerin önümüze bir şekilde gelebileceğini gösteren bir yeni aydan bahsediyorum olumlu anlamda. Bazılarımızın da yeni ayın hemen öncesinde, özellikle bazı burçlarda var, bunu açıklayacağım burçlar kısmında, işini, kariyerini bırakmak isteyebileceğini gösteriyor. Yani kariyerinizden kendi başka hayallerinizi gerçekleştirmek için tabii ki çıkış yapabilirsiniz, ayrılabilirsiniz. Yeni ayın yöneticisine baktığımda da Jüpiter'in Satürn'le çok güzel bir etkileşimi var. Bu da aslında birçoğumuzun böyle hayat hedeflerini, geleceğe yönelik hayallerini gerçekleştirmek için bu sosyal medyadan, işte arkadaşlarımızdan, kalabalık gruplardan oldukça destek göreceğimizi ve olumlu anlamda da bazı şeyleri inşa etmeye başlayabileceğimizi gösteriyor. Bu bize işlerimizde çok destek olacak bir açı. İş becerilerimiz, böyle işteki şanslı olabileceğimiz konulara işaret ediyor. Yeni ayın kişiselde kendi özel hayatımızda çok daha iyi etkileri olacağını ben düşünüyorum. Eğer böyle meditasyondur, işte şifa işleridir, manevi anlamda yoğunlaşabileceğiniz çalışmalara yönelmek vesaire istiyorsanız kesinlikle bu yeni ayı kullanın derim. Ruhunuza çok iyi gelecektir. Aynı zamanda böyle psikolojik olarak da böyle rahatlamak için su kenarlarında bulunabilirsiniz. Daha sakin insanlarla vakit geçirebilirsiniz. Ayaklarınıza belki masajlar, refleksoloji gibi şeyler yaptırmak, işte dua etmek, sanatla ilgilenmek, dediğim gibi meditasyon yapmak, içinizi ve belki bugüne kadar olan birçok şeyi değerlendirmeniz, çözümlemeniz açısından çok çok faydalı olabilir sizin için. Sonuçta balık yeni ayı, Neptün ve Satürn kavuşumlu her zaman olmuyor, olmayacak da. Mesela terapiye başlamak gibi bir düşünceniz varsa, terapi gibi gelecek şeylerle ilgilenmek ruhunuzu çok iyileştirecektir ki birçok kişinin gerçekten de en çok ruhsal olarak ben yorulduğunu çok görüyorum. Farkında olmadan yıpranıyoruz aslında ve normal yaşamaya devam ediyoruz. Olanları da arka plana itiyoruz. Sonucunda da bu davranışlarımıza, insanlarla olan ilişkilerimize olumsuz olarak yansıyor. Balık yeni ayı içinizde olan böyle saklı kalan her ne varsa dışarı çıkartabilir. Bunu rüyalar aracılığıyla da yapabilir. Özellikle 10 Mart öncesindeki birkaç gün özellikle bir dikkatinizi çekmek istiyorum o tarihlere, böyle 8-9'u gibi. Rüyaların çok gerçekçi olacağını, hatta rüya mıydı, böyle gerçek miydi, yaşandı mı? Aklımız biraz karışabilir. Bazı rüyalar bu şekilde olabilir. Bazı rüyalar her ne kadar gerçekleşme olasılığı olsa da bizi yanıltabilir. Gerçekliğinden işte karışık mesajlarından etkilenebiliriz. Bu sebeple çok çok önemli o günlerde gördüğünüz rüyalar veya işte göreceğiniz rüyalar.
Rüya demişken Satürn ve Uranüs etkisi bizi bir rüyadan uyandırabilir de, böyle de bir etki var. Aynı zamanda yine yeni aya yaklaştığımız günlerde sizin için böyle zararlı olarak gördüğünüz bazı alışkanlıkları da bırakabilirsiniz. Bağımlılıklarınızı aslında bırakabilmeniz için daha doğrusu bu yeni ayı kullanabilirsiniz. Aklınıza gelebilecek her konuda bir bağımlılığınız olabilir. Bu bir kişiye olabilir. Yeme içmeye karşı bir bağımlılık olabilir. Sizi uyuşturan, gerçeklikten kısa süreliğine uzaklaştıran her türlü bağımlılıktan bahsedebiliriz. Fakat yeni ay öncesindeki günlerde bunu yaparsanız çok daha etkili olacaktır. Yeniden altını çiziyorum. Bir de yeni ay öncesindeki birkaç gün böyle enerjiniz çok böyle tükenmiş, yorulmuş, halsiz, bırakmış, vazgeçmiş, biraz böyle isteksiz hissedebilirsiniz. Bu da normal. Çünkü yeni ay öncesinde ay kapanıyor, enerjimiz de içe dönecektir. Aslında çok şifası ve manevi tarafı güçlü bir yeni ay olacak. Evrenin mesajlarını okuyabiliyorsanız bu yeni ay sizin için birçok mesajlar içeriyor olabilir, yakalayabilirsiniz. Yardımlaşmak isteyebilir ve birilerine merhametli davranmak için daha daha yoğun bir istek duyabilirsiniz. Ancak işte çok fazla fedakarlık büyük hayal kırıklıkları getirebilir. Bu yeni ayda buna lütfen çok dikkat edin. Aldanma potansiyeli var, kandırılma potansiyeli var. Birilerini çok idealize ederken gerçekçi olmayı unutabiliriz. İyi niyetli yaklaştığınız bir kişi o iyi duyguları suistimal edebilir. Duygusal, hassas, böyle romantik etkileri de var elbette ancak biraz böyle alınganlık, kırılganlık, biraz içe kapanık teması da olan bir yeni ay olacak. Olmayacak hayallere kapılmak da o hafif depresif enerjiyi ortaya çıkartabilir. Olmayan şeyleri var gibi düşündürtebilir. Kendi kendimizi kandırabiliriz. Yani illa birinin kandırmasına gerek yok ama biri de bizi yanıltabilir. Uranüs'ün güzel bir etkileşimi olacak. Bu da yeni ve çok sürpriz başlangıçları, belki hiç beklemediğimiz bir kapının açılması, tam vazgeçtim derken gelebilecek bir haberi, bir kişi umudunuzu yeşertebilir. Aynı zamanda güzel farkındalıklar da yaşayabilirsiniz. O yüzden bu yeni ayın etkili olduğu 15 günlük süreçte daha uyanık olmaya çalışalım. Aynı zamanda bu tabii ki Kuzey Ay düğüm ve Şiron'un bir kavuşumu var. Bu da çok etkili ve bu da çok nadir olur. Yani bize maddi manevi şifa veren, yön gösteren bazı kişiler bu dönem bizim hayatımızda çok etkin rol oynayacaktır. Gelecek hayallerinizde bir kişinin bir cümlesi bile sizin yön değiştirmenize, belki cesaretlenmenize sebep olabilir. Mars ve Uranüs arası sadece çok gergin. Yeni ayın tek sıkıntılı açısı, fakat bu da daha çok böyle sosyal medyada, işte finansal konularda ani gelişmeleri, stresleri, isyanı, biraz dürtüsel olmayı verebilir. İşte ideolojiler çatışabilir, inançlar çatışabilir. Yani inançların farklı olmasından kaynaklı ani öfke patlamaları, belki saldırganlık da olabilir. Bu kadar su elementi yoğun ve balık burcunda zaten bir yeni ay, işte Neptün ve Satürn etkisi hepsi balıkta. Tabii ki yağmurları, fırtınaları, selleri Su baskınlarını getirebilir. Hatta ay tutulması videomda da ben bunu belirtmiştim. Mart ayında şiddetli yağışlar, toprak kaymaları, fırtınalar gibi riskleri taşıyor. Ve bu yeni ayda bunu destekler nitelikte görünüyor. Dünyada da böyle tsunami etkisini verebilir. Neptün zaten sisli puslu bir etki veriyor. Denizler, yollar, hava durumundaki böyle yoğun sisleri, yağışları, denizleri, sulardaki sıkıntıları veya bazı bu konularla alakalı yeni gündemleri, yeni kararları verebilir. Bu potansiyeli taşıyan bir yeni ay. Yani bu kadar su, deniz, işte çok yoğun yağışlar evet getirebilir. Ancak içtiğimiz bizim kendi sağlığımız açısından ya da sıvılarla alakalı bazı problemler de yaşayabiliriz. Dokunabilir belki. Zaten Ankara'ya göre çıkarttığımız haritayı ve ülke haritamızın da tepesinde olacağı için hükümetin bu bazı kararları dikkat çekerken sanki böyle yanıltıcı, işte kandırılma etkisi Balık burcundan ve Neptün etkisinden dolayı söylüyorum. Yeni kararları görebiliriz, yeni kararları duyabiliriz. Balık burcu tabii ki kapalı alanları, hastaneleri, hapishaneleri, yardım kuruluşlarını anlatıyor. Buradaki haberleri, hatta yöneticisi de böyle yasaları, kuralları, kanunları anlatan bir yerde duruyor. Yine böyle bazı yeni kararları bunlarla alakalı duyabiliriz. Yeni vaatler belki, yeni planlar, hayaller paylaşılabilir. Ülkemizde olanlar belki diğer ülkelerle ilişkilerimizde genel olarak böyle dikkat çekebiliriz. Bizim açımızdan da genel böyle etkiler verebilir. Şimdi yükselen burçlarınıza göre etkilerine bakalım bu yeni ayın. Eğer yükselen burcunuzu bilmiyorsanız bu çok soruluyor. Tabii ki güneş burcunuza göre dinleyebilirsiniz. Fakat eğer hem yükseleni biliyorsanız güneş burcunuzda dinleyerek ikisinin etkilerini harmanlayabilirsiniz. Böylece çok daha fazla şey hayatınızdan yakalayabilirsiniz. Koç ve yükselen koçlar 10 Mart'ta Balık burcunda bir yeni ay yaşayacağız. Haritanızda 12. evinizde gerçekleşecek bir yeni ay. Şimdi aslında giriş kısmında söylediğim bazı şeyler özellikle sizler için çok geçerli olacak. Mart, Nisan ayları zaten tutulmaların olacağı aylar ve bu tutulmalara bir girişi yapan bir yeni ay gibi düşünün. Özellikle evliyseniz eşinizin veya sizin sağlığınızla alakalı bazı kontroller, planlamalar, şifa işleriniz bu dönemde olabilir. Siz kendi dış görüntünüzde belki bazı değişiklikler yapmak için hastane randevuları, işleriniz, kontrolleriniz olabilir. Sağlık için bazı harcamalarınız da olabilir bu dönemde. Rüyalarınız çok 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 önemli olacak gibi görünüyor. İşte başta da belirttiğim gibi 10 Mart öncesindeki birkaç gün ve 10 Mart civarı günler yani haberci rüyalar, işte bazı kaygılarınız, bilinçaltınızda bazı görmeniz gereken konular aydınlanabilir, daha görünür olabilir. İşle alakalı da bir süreciniz duygusal olarak da sonlanabilir tamamen. Şimdi siz sağlık açısından bir de bazı böyle alışkanlıklardan, belki işte bağımlılıklarınızdan bu dönemde kurtulabilirsiniz ya da bunun için yeni ay öncesindeki günleri rahatlıkla kullanabilirsiniz. Mart sonu, Nisan ayında siz çok fazla sahnede zaten olacaksınız. Çok daha görünür olacak işleriniz. Onun öncesinde sanki Yeni bir şeylerin hazırlık sürecinde gibisiniz bu yeni ayla beraber. Bazı olaylar kontrolünüz dışında gelişebilir. Yaratıcılık hazır bu dönemde çok yüksekken belki aklınıza gelenleri not alabilirsiniz. Aydınlandığınız, farkındalığınızın çoğaldığı, olumlu iyileşmeler yaşayabileceğiniz bir yeni aydan bahsediyorum. Ve umarım da böyle olur. Başka bir videoda görüşmek üzere. Boğa ve yükselen boğalar 10 Mart'ta Balık burcunda bir yeni ay gerçekleşecek. Bu sizin haritanızda 11. evinizde gerçekleşiyor. Yeni ay etkileri tabii ki bir hafta önce başlıyor ve bir hafta sonra da bu etkiler hala devam ediyor oluyor. Siz bu dönemde yeni bir çevreye girebilirsiniz. Yeni arkadaşlıklar, yeni gruplara dahil olabilirsiniz. Gelecek hayallerinizi, işte gelecek hedeflerinizi çok daha böyle sağlam bir zemine oturtma şansınız var. Kariyerden kazançlarınızda yeni ve sürpriz haberler gelebilir. Belki daha çok bu konularda böyle çevrenizden, işte arkadaşlarınızdan bir destek gelebilir. Yeni böyle girdiğiniz, işte yeni tanıştığınız çevrelerden de iş bağlantılı kazançlarınızı belki artırmada yeni yollar bulabilirsiniz. Aslında hayallerinize daha fazla odaklanmanız gereken bir süreç. Çünkü buna böyle somut bir adım atma şansınız olacak. Bazı sağlam dostluklar başlarken bazıları için de hayal kırıklığı yaratan, işte kişiyi yanıltan etkiler de mevcut. Sosyal çevrenizden bir kişiyi de çok böyle gözünüzde büyütmeyin derim. Olumlu sürpriz haberler ve kararlar bu yeni ayın geçerli olduğu süreçte verebilirsiniz. Umarım umut dolu, böyle güzel hayaller kurduğunuz ve bunun için de gerçekten adım atabildiğiniz bir yeni ay olur sizler için. Başka bir videoda görüşmek üzere. Yükselen ikizler 10 Mart'ta Balık burcunda bir yeni ay gerçekleşecek. Sizin haritanızda da 10. evinizde meydana geliyor. Şimdi yeni ay etkileri bir hafta öncesinde başlıyor ve bir hafta sonrasında da hala devam ediyor olacak. Önemli bir yeni ay sizin için çünkü bazılarınız hayallerinizdeki gibi bir kariyere, işe, projeye adım atabilecek. Bazılarınız da nihayet başka bir kariyer yolculuğu için belki mevcutta bulunduğu işini, kariyerini bırakma cesaretinde bulunabilecek. İşinizde bir kere çok yaratıcı olacağınız bir süreçten geçeceksiniz. Aklınıza gelen işte yeni fikirleri, projeleri mutlaka şimdi ya da ileride uygulamak üzere bir yerlere not almanızı öneriyorum. Telefonunuz olabilir, işte ajandanız varsa ajandanız olabilir. Kariyerinizde bazı yeni sorumluluklar almaya başlayacaksınız. Yeni görüşmeler, yeni anlaşmalar tabii ki yapabilirsiniz. Hatta bazılarınız yurt dışı ve yabancılarla bağlantılı iş gündemleri yapabilir. Bu yeni ayla işlerinizle alakalı her ne başlatıyorsanız ya da görüşüyorsanız ay sonuna doğru bunlar netleşebilir, bilginiz olsun. Meyvelerini o zamanlarda daha iyi toplayabilirsiniz. Hayal etmekten tabii ki vazgeçmeyin sevgili ikizler.
Bu evlilik, kariyeriniz, hayattaki hedeflerinizle alakalı olabilir. Hepsini gerçekleştirebileceğiniz bir adım atabilirsiniz. Daha geniş bakabilirsiniz bir şeylere. Evliyseniz de eşinizin ailesinden birinin belki sağlığıyla ilgilenmeniz bu dönemde gerekebilir. Bir yer değişimi yapabilirsiniz. Umarım kariyerinizde, hedeflerinizde, hayatınızda güzel yeni başlangıçlar ve adımlar atabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Yengeç ve yükselen yengeçler 10 Mart'ta Balık burcunda bir yeni ay yaşayacağız. Haritanızda 9. evinizde gerçekleşecek bir yeni ay. Tabii ki etkileri bir hafta öncesinde başlayacak ve bir hafta sonrasında da hala devam ediyor olacak. Aslında direkt olarak hayalleriniz için bir yolculuğa çıkabilirsiniz. Ancak bunu sadece fiziksel bir seyahat olarak algılamayın. Belki yurt dışı, yabancılar, uzaklarla bir iş anlaşması yapmak, işte bir para konuşulması gibi durumlar olabilir. Bazı hayalleri gerçekleştirebilirsiniz. Bunun için yola çıkabilirsiniz. Bazılarınız gerçekten de yeni bir seyahat tabii ki planı da düzenleyebilir. Belki ileriki bir tarihte gitmek için şimdiden bir tatil sorumluluğu almak, işte pasaporttur, vizedir, bu işlerinizi halletmek için kullanabilirsiniz. Uzak akrabalar, uzakta tanıdığınız kişilerden bazı yanıltıcı, yalan haberler kulağınıza gelebilir. Yeni bir eğitim alabilirsiniz veya hep hayalini kurduğunuz bir eğitimi de verebilirsiniz. Vizyonunuz genişlerken inançlarınızı, işte manevi tarafınızda ne kadar çok aslında güçlendirdiğinizi, rahatladığınızı bu yeni ayla beraber gözlemleyebilirsiniz. Sosyal medya işleriniz varsa çok yaratıcı bir süreçtesiniz. Lütfen pas geçmeyin. Yenilikler mutlaka yapın derim. Arkadaşlarınız, sosyal çevreniz size sürpriz bir şekilde bir konuda destek olabilirler. Umarım hayata bakış açınızda, manevi tarafınızın daha da güçlenmesiyle birlikte böyle değişimleri, kendinize yeni kattıklarınız, akışta kalmayı deneyimletebilir. Başka bir videoda görüşmek üzere. Aslan ve yükselen aslanlar 10 Mart'ta Balık burcunda bir yeni ay gerçekleşecek. Haritanızda 8. evinizde yaşayacağınız bu yeni ayın bir hafta öncesi ve bir hafta sonrası oldukça önemli. Şimdi burada aslında finansal konular, paylaşım ortaklı paralar, banka, sigorta, vergiler, bazı ödemeleriniz, bu kısımda yoğun gündemleriniz olabilir gibi duruyor. Bazı borçlar belki yapılandırılabilir. Bankadan beklediğiniz bir kredi varsa bu çıkabilir. Ortaklı veya dışarıdan gelen gelirler, ailenin kazançlarıyla alakalı da yenilikler, yeni düzenlemeler yapılabilir. Daha çok böyle bütçe hesabı yapabilirsiniz. Kariyeriniz bağlantılı yeni işte harici gelirlerle ilgilenebilirsiniz. Bir de psikolojik açıdan çok böyle sınırda bir durum var aslında bu yeni ayda. Kendinizi biraz böyle yorgun bırakmış, işte belki hayal kırıklığına uğramış gibi hissedebilirsiniz. Ya da kendi psikolojiniz için size iyi gelecek manevi şeylere, işte terapilere, size iyi hissettirecek bazı bilgilere ulaşabilirsiniz bu dönemde. Biraz akışta kalmak, duygularınızın, birikimlerinizin, belki bilinçaltınızdan çıkan o konuların, korkuların, onun sorumluluğunu almak, şifalanmak size çok iyi gelebilir. Şifalanmak demişken bazılarınız hep hayal ettiği belki dış görüntüsüyle alakalı bir değişiklik vesaire için Bir operasyon geçirmek isteyebilir. Umarım hem maddi hem manevi şifalandığınız bir dönemden geçersiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Başak ve yükselen Başaklar 10 Mart'ta Balık burcunda bir yeni ay yaşayacağız. Haritanızda 7. evinizde gerçekleşecek bir yeni aydan bahsediyoruz. Tabii ki bir hafta öncesi ve bir hafta sonrası, 10 Mart'ın bir hafta öncesi sonrası yani çok önemli olacak. Bir diğer önemli burç da aslında sizsiniz bu yeni ayda. Çünkü tam karşınızda gerçekleşecek bir yeni ay olacak. Öncelikle bekar olanlar için hayallerindeki gibi bir ilişkiye başlama şansı var. Çok fazla hayale kapılırsanız da gerçeklerle yüzleşme biraz tabii ki zorlayabilir. O yüzden böyle karşıdakini çok fazla idealize etmediğinize emin olun yeni bir ilişkiye başlarsanız. Evli veya zaten bir ilişkiniz varsa ilişkilerin partnerin hayatında bir yenilik olabilir, yeni bir sorumluluk alabilir, yeni kararlar alabilir ya da partneriniz bir hayalini gerçekleştirmek için yeni aydan sonraki günlerde adım atabilir, kolları sıvayabilir. Bir yer değişimi yapılabilir bu süreçte. Ortaklı bir iş kurmak, bunun için hayaller kurmak, hatta yurt dışı bağlantılı, işte yabancılarla işbirlikleri, sürpriz bir şekilde karar gibi şeyler olabilir. Bir dava mahkeme süreciniz varsa da bazı belirsizlikler olsa da ay sonu netleşebilir. Yani bu ay sonunda tutulmayla netleşebilir. İkili ilişkilerinizde almanız gereken sorumluluklar varsa lütfen bundan kaçmayın. İnsanları hayal kırıklığına uğramamak için daha gerçekçi, işte planlı, daha sağlam adımlar atmanız gerekiyor. Umarım her türlü ikili ilişkinizde hayalinizden de öte böyle uyumlu, yumuşak, merhametli ve sevgi dolu bir enerji hakim olur. Başka bir videoda görüşmek üzere. Terazi ve yükselen teraziler 10 Mart'ta Balık burcunda bir yeni ay gerçekleşecek. Haritanızda da 6. evinizde meydana geliyor bu yeni ay. Şimdi 10 Mart öncesindeki bir hafta, 10 Mart sonrasındaki bir hafta bu yeni ayın etkilerini alıyor olacağız. Öncelikle iş arayan, mesleğini değiştirmek isteyen ya da mesleğini yapmak için adım atan, hayal kuranların hepsini gerçekleştirebilme ihtimalinizin olduğu bir yeni ay. Mevcut bir işte çalışıyorsanız eğer, finansal koşulların belki değerlendirileceği, yeni bir proje, işte belki bir görev değişimi, belki bunların yapıldığı bir süreç, yeni sorumluluklar size verilebilir. Terazilerin işten ayrılma, işte yeni bir işe, göreve geçiş gibi bir süreci var. Çalışmıyorsanız da işle alakalı yeni bir yere başvurabilirsiniz, görüşme yapabilirsiniz ya da hayal ettiğiniz gibi bir işi gerçekleştirme potansiyeliniz dediğim gibi var. Biraz sağlık açısından belki yeni ay öncesinde dinlenmeniz gerekebilir. Bazı kontroller, işte şifalanma enerjisi hem fiziksel hem psikolojik olarak yaptırmanız gerekebilir. Yeni bir beslenme düzeni, yeni bir sağlık rutini ekleyebilirsiniz. Örneğin bazı vitaminler, işte ilaç takviyeleri gibi şeyleri hayatınıza dahil edebilirsiniz. Bir de özellikle siz böyle zararlı bir alışkanlığınız olduğunu düşünüyorsanız yeni ay öncesindeki günleri lütfen kullanın. Çok faydasını görürsünüz. Yediğinize, içtiğinize lütfen dikkat edin. Zehirlenme, işte sulardan belki mikrop kapmak, içtiğiniz bir şeyin size dokunması gibi şeyler söz konusu olabilir. Bu sebeple sağlığınıza lütfen ekstra dikkat edin. Umarım hayalinizdeki gibi bir iş anlaşması, işle alakalı yenilikler sizler için gerçekleşir. Başka bir videoda görüşmek üzere. Yükselen akrepler 10 Mart'ta Balık burcunda bir yeni ay yaşayacağız. Aslında haritanızda 5. evinizde gerçekleşeceği için aşk çok ön planda. Yeni ayın bir hafta öncesi ve bir hafta sonrası çok önemli olacak. Çünkü bu yeni ayın geçerli olduğu süreci kapsıyor. Yeni ilişkiler, yeni flörtler bekar olanlar için başlayabilir. Yeni tanıştığınız, belki görüşmeye başladığınız kişiyle ay sonu ilişkinizdeki gidişatınız belli olabilir. Bazılarınız için işte çocuğu varsa çocuklarla alakalı konular, ilişkilerle alakalı sorumluluk alınması gereken konular gündemde. İlişkilerle alakalı demişken bir hayal kırıklığına uğrayabilir ya da yanılabilirsiniz. Bunlar için daha gerçekçi hayaller kurmanız gerekiyor. Sürpriz ilişkiler başlayabilir bu süreçte. Sürpriz ortaklıklar ya da projeler için de adım atabilirsiniz. Çok sevdiğiniz bir hobinizi belki mesleğe dönüştürmek ya da ortaklaşa yapmak için de bazı görüşmeler, konuşmalar da bu süreçte gerçekleşebilir. Sosyalleşmekten, aktivitelere katılmaktan çok keyif alabilirsiniz bu süreçte. Bu sizi besleyebilir. Yeni hobiler, yeni belki böyle su sporları gibi böyle şeylere başlamak ya da bunların planını yapmak, yaratıcılığınızı geliştirmek için kolları sıvayabilirsiniz. Su kenarlarında olmak, deniz kenarlarında olmak bu dönem size acayip keyif verebilir ve çok iyi gelecektir. Umarım hayal ettiğiniz gibi ilişkilerde olabilirsiniz. Keyifli ortamlarda bulunursunuz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Yay ve yükselen yay olanlar için 10 Mart'taki Balık burcundaki yeni ay 4. evinde gerçekleşiyor. Yeni ay etkileri bir hafta öncesinde başlar, bir hafta sonrasında da hala devam ediyor olur. Bu dönem aslında sizin için ailedeki gündemler, ailede almanız gereken bazı sorumluluklar, ailenizin alacağı yeni kararlar yeni ayla ortaya çıkabilir. Aileniz bir yer alabilir, satabilir, kiralayabilir, tadilat yaptırabilir vesaire gibi işleriniz olabilir. Veya hayalindeki bir eve kavuşabilir bu süreçte. Bu elbette sizin için de geçerli. Gayrimenkul bağlantılı işleriniz olabilir. Ailenizin yanına gidebilirsiniz. Kısa süreliğine bir yer değişimi yapabilirsiniz. Aileden biriyle veya aile gibi gördüğünüz kişilerle bir işbirliği yapabilirsiniz. İlişkilerde şifalanma enerjisi var. Bu yeni ay tabii ki sizin için de önemli olacak. Bazı yenilikleri belki zorlanarak, yani sorumlulukları da zorlanarak alabilirsiniz. Belki taşınıyorsunuz ya da ailenizle alakalı almanız gereken ya da evle alakalı almanız gereken sorumluluklar size biraz zor gelebilir, sizi sıkabilir. Umarım hem sizin hem ailenin kolaylıkla akışta bir şeyleri halledebildiği bir yeni ay olur. Başka bir videoda görüşmek üzere.
Oğlak ve yükselen oğlaklar 10 Mart'ta Balık burcunda bir yeni ay gerçekleşecek. Haritanızda 3. evinizde meydana geliyor. Bu yeni ay öncesindeki ve sonrasındaki bir hafta çok önemli olacak. Sizler böyle kardeşler, işte yakın komşu, kuzen gibi kişilerin hayatında, sağlığında bazı yenilikler, gelişmeler söz konusu olabilir. Onlarla olan iletişiminizde alınması gereken bazı sorumluluklar var olarak görünüyor. Aracınızla alakalı belki alınması gereken bir sorumluluk, belki bakımı, belki satışı ya da belki satın almak isteyeceksiniz. Bunlarla alakalı bir gündeminiz olabilir. Bunun haricinde yeni eğitimler, yeni görüşmeler, belki ilan, reklam, satış, ticaret işlerinizde hayallerinizi gerçekleştirmek için bir adım atmanız söz konusu olabilir. Bildiğiniz işte deniz veya su kenarları bir yere belki kısa bir seyahat edebilirsiniz. Bir yolculuk yapabilirsiniz. Çok yaratıcı, yeni fikirler, projeler aklınıza gelebilir. Bunu mevcut işinizde veya konuşmalarınızda da tabii ki yansıtabilirsiniz. Bunu görebilirsiniz de. Bir de böyle yazılı, sözlü, işte imza gerektiren bazı resmi işlerde de tabii sorumluluk almanız gerekiyor. Zihninizin içinde birçok yeni düşüncenin ve hayallerinin zaten dolaşıyor olduğunu görebilirsiniz. Umarım keyifli yolculuklar, yaratıcılık sizinle olur bu yeni ayda. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kova ve yükselen kovalar 10 Mart'ta Balık burcunda bir yeni ay gerçekleşecek. Haritanızda da ikinci evinizde meydana gelen bir yeni ay. Öncesindeki hafta ve sonrasındaki haftada yeni ay çok etkili olacak. Şimdi sizin için aslında yeni bir iş, yeni iş anlaşmaları, maaşınızın belki netleşmesi, bunun için konuşma yapmanız, başka nelerden, nerelerden kazanç sağlayabilirim gibi üzerine düşündüğünüz bazı sorumluluklarınız olabilir. Kazandığınız parayla alakalı belki çok fazla hayal kurabilirsiniz. Ancak her şeyde hayal kurmakla zaten başlıyor. Sadece sağlam bir zemine oturtmanız gerekecek. Yeni ve beklenmedik harcamalar, işte aileniz, aile eviniz için ya da kendi ev işleriniz için de yapabilirsiniz. Kendi değerinizi anlayabileceğiniz, yeteneklerinizi belki geliştirmek için bazı harcamalar yapmanız gereken bir süreçten geçiyor olacaksınız. Umarım yeni gelirler, maddi açıdan güzel gelişmeler bu dönemde hayatınızda olur. Başka bir videoda görüşmek üzere. Yükselen balıklar 10 Mart'ta Balık burcunda bir yeni ay gerçekleşecek. Haritanızda yükselen evinizde, yani birinci evinizde gerçekleşecek. Bir hafta öncesi ve bir hafta sonrası bu yeni ay çok etkili olacak sizin için. Zaten sizin yeni ayınız sizin burcunuzda gerçekleşiyor. Hayatınızda, sağlığınızda, dış görüntünüzde bazı yenilikler yapabilirsiniz, yeni başlangıçlar yapabilirsiniz, yeni kararlar alabilirsiniz. Bahara yeni hayallerinizle adım atabilirsiniz. Kendinizle alakalı bazı sorumluluklarını alma zamanı gelmiş olabilir. Yakın çevreniz, kardeş, kuzen gibi kişilerden yana maddi ya da manevi bir destek görebilirsiniz bu süreçte.
Zaten maddi konuları böyle anlatan evinizin içerisinde de şifa, çözüm bir şekilde böyle iyileşmelerin olabileceği bir yere doğru göstergeler mevcut. İşlerinizle alakalı belki işte plan, projeler, hayalleriniz olabilir. Bu dönemde çok yoğun bir yaratıcılık var sizin yeni ayınız olduğu için de böyle. Aklınıza orijinal fikirler gelebilir. İş becerileriniz açısından da çok iyi bir dönemdesiniz aslında. Umarım hayallerinizi, yaratıcı fikirleriniz, kendi hayatınızla alakalı yapmak istedikleriniz, yenilikleri yapabildiğiniz bir yeni ay süreci geçirirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere.